Evet kıymetli Kadıköy Sokak ailesi, hepiniz bu videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli kardeşler, Fenerbahçe'de bazı olaylar yaşanıyor. Hangi olaylar? Mesela imza olayı. İlk burayla girişi yapayım çünkü konuşacağım çok husus var. Buradan girişi yaparsam bağlamam daha kolay olacak. Şimdi önce şunu belirteyim. Bakın hepimiz Fenerbahçeliyiz. Hepimiz Fenerbahçe'nin iyiliğini istiyoruz. Yani Fenerbahçe arka arkaya 5 sene şampiyon olacak ama Ali Koç'tan olacak desinler, ben kabul ederim. Ben önce bunu belirteyim. 5 sene arka arkaya şampiyon olacak ama Ali Koç'tan olacak desinler. Kesin garanti mi? Garanti. Tamam, kabul derim. Hiç beklemem yani. Önce bunu söyleyeyim. Fakat ikinci olay şu. İmza konusunda ben artık Ali Koç'un ya imza atılırsa aday olmam cümlesinden artık ben ihanet sezmeye başladım. Ya şöyle bir ihanet sezmeye başladım. İmza toplanırsa aday olmam dedi mi? Dedi. İmzalar toplanıyor mu? Toplanıyor. Ciddi sayıya ulaşıldı mı? Ulaşıldı. Ali Koç aksine ne transfer yapıyor, ne bir şey yapıyor, ne başka bir şey yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bekliyor. Benim aklıma şöyle bir ihtimal geliyor. Diyorum ki acaba Ali Koç, lan madem imza topluyorsunuz, madem beni göndereceksiniz, ben de hiçbir şey yapmıyorum. Öyle oturup izleyeceğim. Kulüp bataklığa gitsin diye mi bekliyor diyorum. Ya kardeşim herkes senin aleyhinde imza topluyor. İnsanlar sana hain diyor. İnsanlar sana FETÖ projesi diyor. İnsanlar sana başka bir şey diyor. Ya giden futbolcular gitmiş. İnsanlar sinirli, öfkeli, takım dağılıyor, ediyor. Hiçbir hareket yok. Ben anlamadım arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, imza ile ilgili yakın zamanda bir resmi açıklama yapılacak. Gençlik Spor Bakanlığı imza konusunda Fenerbahçe diyor ki arkadaş bizim şeylerimize göre ne kadar üyeniz var? Onu baz alın. Onun onda biri olsun diyor. Yani aidatını yatıranların değil, toplam üye sayısının onda biri olsun diyor. Fenerbahçe'nin toplam üye sayısı 54.977. Yani yaklaşık 55.000 arkadaşlar. Bunun 5'te biri de 10.995 yapıyor. Yani Türkçe tabirle 10.995 imzaya ulaşılırsa bu imzalar değerlendirilip evet bu imzalar noter tasdikli imzalar denirse Ali Koç başkan adayı olamıyor ve kulüp olağanüstü seçimli genel kurula gitmek durumunda kalıyor. Yoksa Ali Koç işte Eylül ayında seçim yaparız falan filan diyerek nabız aldı etti ama şu an tepkiler çok yüksek. Şu anda Fenerbahçe'de herkes ihanetten bahsediyor. Herkes hainlikten bahsediyor. Bak diyor Galatasaray şunu aldı bunu aldı, Fenerbahçe ağzı açık bekliyor diyor. Transferde isimler konuşuluyor. Konuşulan isimlerle ilgili hiçbir girişim yapılmaması da tabii insanları sinir ediyor. Ben buradan bir girişi yapayım.
Aynı zamanda Fenerbahçe İtalya Voleybol 1. Liginden bir takım satın alacak haberini veriyor Yağız Sabuncuoğlu. Bu da ayrı bir sinir edici durum. Ulan yani her şey bitti de bu mu kaldı diyorsun. Ama maalesef durum bu şekilde. Aziz Yıldırım üyelerle sürpriz bir toplantı yapmış. Aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Aziz Yıldırım'ın üyelerle yaptığı toplantının hani çok bir şeyi yok. Sadece nasıl diyeyim size, toplantı halinde. Hatta Aziz Yıldırım'ın orada bir cümlesi var. Ben bunu ilk kez burada söylüyorum. Diyor ki ya her şeyi benden beklemeyin gençler diyor. Sizler çıkın, sizler aday olun diyor. Fenerbahçe için diyor elinizi taşın altına koyun diyor. Bak ben yıllarımı verdim diyor. Hapis yattım diyor. Biraz da siz bir şeyler yapın diyor. Bakalım sonucu nereye gidecek? Şimdi transfer demişken Türkiye, İran, Irak, Suriye, Ürdün'e havayolu seferlerini iptal etmiş durumda. Biliyorsunuz İran ve İsrail arasındaki gerilim gün geçtikçe artıyor. Bu arada İran'ın bir açıklamasını duydum. O da ayrı bir komediydi. <laughs> Yani dünya buna sessiz kalamaz diyormuş İsrail. Dünya buna sessiz kalamaz bu zulme diyormuş. Ulan yemin ediyorum bana öyle bir takımı hatırlattı ki. Her şeyi yapıyor, her türlü pisliği yapıyor, her türlü iğrençliği yapıyor, her türlü çirkinliği yapıyor. Ondan sonra da gidip mağduru oynuyor. Yemin ediyorum bak aklıma öyle bir takım geliyor ki aynı ya. Yeminle söylüyorum aynı ya. Lan hiç mi şaşmaz, hiçbir şey. Taktiği aynı yerden mi alıyorsunuz? Aynı kaynaktan mı besleniyorsunuz? Aynı şeyin soyu musunuz? Ulan arkadaş ya. Neyse bizim konumuz bu değil. Ama ben şunu söyleyeceğim. Bu İran-İsrail gerilimi niye başladı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size onu da söyleyeyim. Fenerbahçe resmi bir yazıyla Traktör Kulübü'ne dostluk maçı teklifi sunmuş. Bir orada bir burada yapalım diye. Yani savaşın niye bu hale geldiğini anlayın diye söylüyorum. Şimdi şuradan girişi yapayım. Fenerbahçe Skriniar olayı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'de Galatasaray'da Skriniar için masada imiş. Duyumlar bu şekilde. Haberler bu şekilde. Ben <clears throat> hani duyumların, haberlerin iletimini yapıyorum size. Şimdi Skriniar için iki takım da masadaymış. Hangi takım anlaşırsa. Aradaki fark şu. Fenerbahçe'den bonservis istemiyorlar. Galatasaray'dan bonservis istiyorlar. Futbolcu 7 milyon euro ve üstünde yıllık ücret istiyor. Fenerbahçe'de Galatasaray'da bunu düşürmeye çalışıyor. Hani hangisi olur? Karar ne çıkar bilemem. Ama bildiğim bir şey var ki 7 milyon euro bu para verilmez. Bak ciddi diyorum, verilmez. Yani 7 milyon euro çok yüksek bir para. Yani Skriniar iyi bir futbolcu, kaliteli futbolcu ama 7 milyon euro bu yaştaki futbolcuya verilmez. Yani futbolcunun Ha 20 yaşında olur futbolcu. 21 yaşında olur, 22 yaşında olur, yine verilmez. Sen 7'yi verirsen bu çocuğa 7'nin üstünü kim verecekti, kime satacaksın derim. Ama yani iki takım da konuşuyor. Hani Napoli'ye önermişler. Napoli demiş ki bu parayı asla vermeyiz demiş. Bunu belirteyim arkadaşlar. Yani Napoli asla ve asla bu parayı vermeyiz diyor. Ben bunu da belirtmiş olayım. Fenerbahçe Azzedine Ounahi için Marsilya'ya resmi teklif yaptı diyor. Bu gerçeği yansıtmıyor. Ben bu duyumu doğrulayamadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kesinlikle doğrulayamadım. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe Neymar'la görüşmelere başladı diyor. Bunu da doğrulayamadım. Bunu da yalanlıyorum. Yani ortada ne Neymar var ne başka bir şey mar var. Hiçbir mar yok. Neymar'ı ben yalanlıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Onun dışında hani bu Azzedine Ounahi ismini kesinlikle Thomas Coelho ismini ortaya attılar Fenerbahçe'ye ilgili. Geçen gün yalanladım. Yine tekrar yalanlıyorum. Bu sefer daha net yalanlıyorum. Çünkü hiçbir alakamız yokmuş. Onu söyleyeyim. Onun dışında hani başlık başlık gittiğim için başlıkları kaçırmamak için, karıştırmamak için şey yapıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Manchester City forması giyen Kyle Walker için resmi teklif yaptı diyor. Arkadaşlar bu %1 milyar doğru Walker olayı. Ben Walker'la ilgili de birkaç bir şeye de rastladım. Onu da söyleyeyim size. Şimdi Walker'la ilgili şu tabloyu göstereyim size de tam olarak anlayın arkadaşlar. Futbolcunun ortalama SofaScore verileri, <clears throat> yani oynadığı maç başında hani aldığı süreler, gol, asist sayıları. Yani 2015-16, 2016-17 sezonunda tabii ki futbolcu biraz daha yeşillerde. Ortalama istatistiği bu. Baktığın zaman hani <clears throat> bir istikrar var açıkçası. Ama yaşının 35 olması beni düşündürüyor. Bilmiyorum sizi düşündürüyor mu? Şimdi Walker'la ilgili şunu söyleyeyim. Büyük risk. Neresinden tutarsan tut risk. Ama bu riske girilir mi? <clears throat> Size bırakıyorum. Heung Min Son Fenerbahçe'den yıllık 9 milyon euro maaş istiyormuş. Ancak arkadaşlar Fenerbahçe'nin bu sene bir huyu var. Yani can çıksa da huy çıkmıyor. Ali Koç beceriksizliğinin tamamına bir kılıf buluyor. Nasıl yani? Mesela Heung Min Son'u biz istiyoruz, görüşüyoruz, kulübüyle görüşüyoruz, ediyoruz. Şimdi duyumcularına diyor ki bizim resmi teklifimiz yok.
Hani insan diyor ki ulan diyor acaba, hani düşünüyorum acaba futbolcuyu gizliden gizliye transfer edeceğiz, ne bileyim Galatasaray'dır Beşiktaş'tır devreye girmesin de futbolcunun fiyatını arttırmasın diye taktik mi yapıyoruz diye düşünüyorum acaba diyerek. Hani inşallah. İnşallah böyle zekice bir taktik yapıyoruzdur. İnşallah beceremediğimizden dolayı kıvırmıyoruzdur diye düşünüyorum. Aslında burada çok net, şeffaf, büyük bir mesajım var ama anlayana o mesaj. Yani diyorum ya inşallah biz beceremeyip taktik yapmıyoruzdur. İnşallah. Ben bu kadar söyleyeyim size. Ama Heung Min Son yıllık 9 milyon euroluk bir talepte bulunuyor. 9 milyon euro istiyor. Ama nasıl olur, nasıl eder bilgim yok arkadaşlar. Fakat 9 milyon euro talep ettiğini söyleyeyim size. Ha ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam getiririm. Rakibimin Leroy Sané'yi getirdiği ortamda getiririm. Ama Fenerbahçe başkanının dediğim gibi ulan madem imza topluyorsunuz ben de kulübü uçurumdan aşağı götürüyorum sözleri olabilir. Bu arada Neymar'ı da dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde doğrulayamadım. Haberiniz olsun. Zaten doğru olacağını da pek sanmıyorum. Minson için de dediğim gibi yani kısa özet olarak söylemek gerekirse ben rastlamadım arkadaşlar. Yani ben bu duyumun doğruluğunu size söyleyemem açıkçası. Bunu belirteyim. Şimdi Fenerbahçe'ye geri dönelim. Everton Fred için Fenerbahçe'ye 9,5 milyon euro ödemeye hazır diye bir haber var. Bazı kaynaklar bu 9,5 milyon euroyu 18 olarak adlandırıyor. Bazıları 50 olarak adlandırıyor. Ben 18 olarak adlandıranlara size bir bilgi vereyim. Şimdi 3 tane futbolcu söyleyeceğim size. Fred, Talisca, Diego Carlos. 3 isimle ilgili Zenit'in yani üçünden birine dair teklifi var ama ben netleştiremedim. Büyük ihtimalle Fred'dir diye düşünüyorum. Niye Fred'dir diye düşünüyorum? 3 isimden birisi. Ama hangisi bilmiyorum. Fakat Fred olacağını daha net ifadeli söyleyeyim. Yani muhtemelen Fred'dir. Çünkü diğerleri bu paralara çıkılmaz. Şimdi 18 milyon euroya Fred gönderilir mi? Bu düşündürücü bir olay. Gönderilebilir, gönderilmeyebilir. Dersin ki ben göndermek istiyorum, dersin ki göndermek istemiyorum. Bu insanların hani düşüncesine bağlı ama Fred'in Everton'ın 18,5 18 verdiği doğru değil. 18 verse Fred zaten koşarak gider oraya. Fred'in koşarak gittiği yer zaten, yani koşarak gittiği yer zaten Premier Lig'den bahsediyoruz.
18 verirlerse saniye tutamayız. Yani saniye tutmadan geri göndeririz, onu da söyleyeyim. Gider de futbolcu, beklemez de. Ve yani kendi açımdan söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım nelere gebe haftanın içindeyiz. Bu hafta açıkçası çok çok önemli. Bakalım bu haftada biz nelere şahit olacağız. Emre Mor Karagümrük yolcusu. <clears throat> Şimdi Emre Mor'un istatistiğini gördünüz mü? Hocam milli takıma kadar yükseldi diye bana gelip övmeyin. Emre Mor, Emre Mor arkadaşlar. Ne uzalır, ne uzar, ne kısalır bir futbolcu. <clears throat> Ek olarak şunu söyleyeyim. Kusura bakmayın. Jose Mourinho, benim bildiğim Jose Mourinho yani çok şey yapmaz. Böyle tercih etmez Emre Mor'u. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ek olarak da şahsım adına şunu söyleyeyim. Yani şampiyon olunmazsa olunmaz, yani olmazsa olmaz sezonundayız. Böyle bir sezonda açık söyleyeyim, böyle bir sezonda mutlaka ve mutlaka şampiyon olması gereken sezonda da hani onun nazıydı, bunun bilmem neydi çekilmez. Emre Mor nereye gidiyorsa gitsin ama yeteneğine ve kendisine ihanet eden bu futbolcu hani ben çok şey görmüyorum açıkçası. Ya bu kafayla giderse zaten hiçbir şey olmayacağı kesin de. Kendi kendine ihanet ediyor. Onu söyleyeyim yani ya. Şimdi bir diğer haberimiz nedir? Fenerbahçe'den Laporte'ye yakın takip. Arkadaşlar Laporte konusunda şunu belirteyim. Aymeric Laporte'yi biz geçtiğimiz sezonda istedik. Olmadı. Ama bu sezon olma ihtimali geçen sezondan daha düşük. Ben Laporte konusunda söyleyeyim. Ha, kulübü yabancıların hepsini gönderecek diye bir iddia var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Böyle bir iddia var. Ama ona bir şey diyemem açıkçası. Böyle bir iddia var mı? Var ama olur olmaz. Ona hiçbir şey diyemem. Şimdi bu zamanda biraz zor. Niye derseniz anlarsınız. Bir de şu var. Galatasaray'ın da Laporte'yi istediğine dair bir bilgi var sosyal medyada. Arkadaşlar şu dönemde, bakın şu dönemde Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da illaki futbolcu alacak. Almak zorunda. Yani bana gelip de hocam bunlar da şunu alıyormuş, şunlar da bunu alıyormuş demeyin. Demenize gerek yok. Hani biz transfer yapacağız da onlar ellerini bağlayıp bekleyecek halleri yok. Tuhaf olan bizim transfer yapmamamız, bizim beklememiz. Şu anda ortadaki garip durum bizim beklememiz ya.
Gerçekten bak. <clears throat> Ya bizim garip garip beklememiz tuhaf olanı. Diyorum ya, herkes bir dört koldan saldırıyor. Sen Ali Koç'sun. Hani ben başkan olacağım, ben işte kulübü şampiyon yapacağım falan filan deyip de hala ve hala hiçbir şey yapmıyorsan komedi. Muhalif kesiminde hareketsiz kalmaz. Bakın 14 Haziran'dayız. Açık söyleyeyim, ben bugün imzaların teslim edileceği günün bugün olduğunu günlerdir söylüyorum. Bana bu şekilde bilgi verildi. Ben de bu şekilde size aktarıyorum. Ama verecekler mi vermeyecekler mi bilgiyi, işte onu bilmiyorum. İşte o konuda emin değilim. Bakalım nasıl olacak, nasıl edecek? Yani bir yorum yapamıyorum açıkçası. Laporte konusunda dediğim gibi ben çok ümitli değilim. Siz de ümitli olmayın. Aksine Laporte yerine bence sol stoperde Oosterwolde oynayacak. Oosterwolde Yusuf Akçiçek'e keşke becerip ikisini bir oynatabilsek. Ama biz ne yapıyoruz? Son dönemlerde hani ilginç transferler yapıyoruz. Yani ilginç isimleri oynatıyoruz. Bu da bizim bir enteresanlığımız. Şimdi bir diğer habere hemen zıplayayım arkadaşlar. Fenerbahçe yönetimi, daha doğrusu Fenerbahçe diyeyim, Mourinho'nun isteğiyle İsmail Yüksek için gelen teklifleri rafa kaldırdı diyor. Şimdi bu olay ilginç bir olay. Bunun ardı arkası var. İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun. Bu üçüyle ilgili ben bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Bu üç ismin üçü de Jose Mourinho'nun yüzlerine bakmadığını söyleyen isimler. Jose Mourinho'nun hani yeteneklerine aykırı davrandığını söyleyen isimler. Bu üç oyuncu da açıkçası Mourinho varsa biz gideriz diyen isimler. Şimdi hal böyleyken Jose Mourinho bunu der mi? Bunu diyorsa demek ki ortalığı karıştıran <clears throat> Mario Branco'ymuş iddiasını atıyorlar. Demek ki bu iddia doğru diyeceksin. Arkadaşlar bakın. Ali Koç yönetiminin 7 yıldır yapmış olduğu bir strateji var. 7 yıldır her olayda en güçsüz halka kimse direkt ona yükleniyorlar. Diyorlar ki suçlu bu. Şimdi bu sene kime yüklenildi? Acun Ilıcalı'ya. Ne dediler? Hakan Safi tesisleri almıyor falan filan. Mario Branco'ya yüklediler. Dediler ki Mourinho ile futbolcular arasındaki bağı kuramadı. Yani görev yapamadı falan filan diye. Merak içinde bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi eğer Mario Branco ise bak, Türk futbolcularla da anlaşmazsan derbi merbi kazanamazsın. Derbinin iklimini Türk futbolcular daha iyi bilir. Biz derbileri niye kaybettik? Bir sayın arkadaşlar. Gidin bir sayın. Türk futbolcu sayısını. Ha, Oğuz Aydın'ın eli ayağına dolaştı falan filan diyor Galatasaray maçında. Allah için Galatasaray maçında kim iyi de kimin eli ayağına dolaşmayacak? Lan herkes bir garipti. Herkes bir çeşitti. Yani günah keçesi Oğuz'u mu buldunuz? Bir gariban Oğuz mu vardı?
Neyse ben şunu belirteyim. Türk futbolcularla mutlaka ve mutlaka ara düzelecekse, yani Mourinho'nun ben zaten şampiyon yapacağına gram inanmıyorum. Biz eğer siyasi miyasi bir destek alacaksak, ne bileyim Galatasaray'ı 3 senedir itekleyenler, ittirenler, arkadan kaktıranlar bize de aynı şeyi yapacaklarsa o zaman şampiyon olur. O zaman Mourinho değil eşeği getir takımın başına koy. Eşek bile şampiyon yapar. 3 sene arka arkaya eşek bile şampiyon yapar. Eşeği koy. Ha gider Avrupa'da rezil olur. O ayrı mesele hani eşeğin yapacağı şey ama dediğim gibi eğer o destek bize verilecekse biz de şampiyon oluruz. Hiç sıkıntı değil. Sonra da yüzsüz yüzsüz belki sarıyı da değiştirirler. Sarının tonunu da değiştirirler. O ayrı mesele. Ama durum bu. Şimdi İsmail Yüksek'e kal mesajı gerçekten bence günün bombası. Ama dediğim gibi bu işin içinde bir iş var. Jonathan David Fenerbahçe'den talebi belli oldu. Jonathan David'in şöyle böyle falan filan. Bak yine Minson ve Jonathan David için ikisinin de aynı şeyi duydum arkadaşlar. İkisiyle de ilgimiz yokmuş. Alın nereden tutarsanız tutun. Yani Jonathan David'i herkes yazıyor. Ama Jonathan David'e ilgi yok diye şimdi Ali Koç'a yakın isimler duyum veriyorlar sosyal medyaya. Dediğim gibi inşallah taktik yapıyoruzdur. İnşallah o kadar da Fenerbahçe ihanet içinde değildir. İnşallah Fenerbahçe o kadar da hani Fenerbahçe başkanı o kadar da Fenerbahçe'den nefret etmiyordur. İnşallah alacaktır da bizi uyutuyordur, bizi kekliyordur. Yani inşallah diyorum arkadaşlar. Dua ediyorum artık. Çünkü elim ayağıma dolaştı. Yani eğer bu olay doğru değilse, eğer bu olayda bir sıkıntı varsa, eğer biz Jonathan David'den falan ilgilenmiyorsak kapatalım kulübü. Gidelim. Mağaralara mı gidiyoruz? Başka yerlere mi sığınıyoruz? Nereye gidiyorsak gidelim arkadaşlar. Şaka gibi ama durum bu. Ya ben inanamıyorum bazı şeylere ama sizlere de aktarmak istedim ya. Belki sizler inanırsınız diye sizlere de aktarmak istedim açıkçası. Yani bunu belirtmiş olayım. Ha, kimileri diyor ki hiç teklif yapmadı, kimileri yaptı diyor, kimileri yapar gibi yaptı diyor. Yani hayırlısı arkadaşlar. Ama şundan eminim ki inşallah taktik yapıyoruzdur diyorum. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Söylersem ayıp olur. Fenerbahçe temaslara başladı. Mitrovic. Alexander Mitrovic ismiyle temaslara başladık ama çok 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 zor bir transfer. Çünkü takımı bonservis istiyor. Bunu da söyleyeyim. Beşiktaş ve Fenerbahçe Zambo Anguissa için yarışta diyor. Anguissa için Beşiktaş 13 milyon euroya kadar bonserviste çıkmış. Fenerbahçe'nin teklifi şu an için benzer. 20 milyon euro istiyorlar. 20 milyon euroya değer mi değmez mi bunu size bırakıyorum. Bir de bir kesim var. Aramızda bir kesim var, onu belirteyim.
Fenerbahçe X ismine gidiyor. Ya bırakın hocam ya, o çok saçma. X'e gideceğine Y'ye gitsin. Fenerbahçe Y'ye yöneliyor. Hocam Y kim Allah aşkına ya? Fenerbahçe'ye layık göre göre bunu mu görüyorsunuz? Fenerbahçe alması gereken futbolcu Z hocam diyorlar. Fenerbahçe Z'ye yöneliyor. Hocam bu Z'yi kim aldırıyorsa Allah çoluğundan çocuğundan çıkarsın diyorlar. Ya ben anlamıyorum. Gerçekten bak, yorum yapan bazı arkadaşları anlamıyorum. Lan nasıl bir karaktersizsiniz ya? Nasıl bir haysiyetsizsiniz ya? Sosyal medyada falan ben görüyorum. Lan nasıl bir onursuzsunuz ya? Kendi kendinize çelişiyorsunuz. Hiç mi korkmuyorsunuz? Lan yarın bir gün dikkatli birisi gider. Benim yorumumu alır. Der ki bak buna gelme diyordum. Onun yerine şu gelsin diyordum. Bu geldi. Demek ki bak ha bu adam adam madam değil, ortalığı karıştırıyor diye. Arkadaşlar her sakallıyı dedeniz zannetmeyin. Yani içimizde bazı arkadaşlar var. Maalesef o kadar profesyonel bir şekilde Fenerbahçeli görünüyorlar ki İnşallah kurban olduğum Allah'ım böyle yapan arkadaşların oğlu, kızı, evladı, damadı, gelini, görümcesi, akrabası hepsi Fenerbahçeli olur. Kıyamete kadar bütün soyu Fenerbahçeli olur inşallah. Çünkü madem bunu istiyor, madem bu şekilde takılmak istiyor, madem münafıklık bu adamın soyunda, sopunda var. Soyu sopun neyse hep Fenerbahçeli olsun da arkadaşımız rahat etsin. Yani etrafında Fenerbahçeli hariç kimse kalmasın inşallah. Ben başka bir şey demiyorum. Kolo Muani, Boniface, bu isimleri zaten sosyal medyada artık duyup inanmışsınızdır. Artık ikna olmuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşların ikisi de gelmek istemiyor Türkiye'ye. Zaten imkansıza yakın isimlerdi. Ben şeyde de söylemiştim. Kolo Muani'yi adamlar zaten beğendi. Juventus zaten beğendi bu futbolcuyu. Niye göndersinler ki? Adamlar hatta 50 milyon euro opsiyon koydurup bir daha kiralayalım falan diyorlar. Yani Ali Koç da biliyorsunuz Paris Saint Germain Başkanı'nın dostu. Kesin alır yani Ali Koç almak isterse, öyle diyor kendileri. Bu süreci de izleyeceğiz. Adidas'ta yeni anlaşma imzalandı. Benim üstümdeki formadan da görüyorsunuz zaten. Adidas eski şeydi. Bakın arkadaşlar, bunun kalitesiyle Puma'nın kalitesi arasında uçurum var. Puma'yı bir kez giyiyorsun. 3-4 saat sonra şöyle koltuk altına falan ilginç, iğrenç kokular gelmeye başlıyor. Bilmiyorum, bana denk gelen böyle, siz de söyleyin. Bak ben 7 senelik Fenerbahçe serüveninde Ali Koç'un 14'ten fazla orijinal forma aldım. Hatta her sezon üçer tane üçer tane almayı sürdürdüm. Bu sene öfkemden bir tane almıştım sadece. Ama kızlarımı aldım. Yine 3 tane almış oldum. Ve belki hani aileme aldıklarımla 21'i zaten rahatlıkla geçmişimdir. O da ayrı mesele de. Ha, Puma'dan nefret ediyordum ben. Kalitesiz formalardı. Adidas mükemmel forma üretiyordu. İnşallah formalarımız yine mükemmel olur. Bir an önce de satışa sunulacak gibi. Unutmadan şunu söyleyeyim. Mimovic ve Osayi'de Mimovic geldiği gibi geri gidecek. Büyük transfer başarısı Fenerbahçe yönetiminde. Yani Mourinho istedi de aldık deyip de Mourinho'nun hiç istemediği topçuları almak Ya açık açık deyin ki arkadaş biz Mourinho'ya bırakmıyoruz deyin. Adam kafasına göre mesela ben şeyi aldım diyor. Neydi onun adı? En Nesyri'yi aldım diyor. En sevdiği, istediği futbolcu En Nesyri'yi alıyorsun, aylarca oynatmıyor. Yani ya teknik direktörde sorun var, psikolojik bir rahatsızlığı var ya da bizim bilmediğimiz bir dümen var. Bari yapıyorsanız tam yapın. Adamın yani hiçbirini adamın istediği futbolcuyu almayın bari de adam mecbur desin ki ulan şu daha iyi oynuyor şunu oynatayım falan desin. Yoksa eğer misal veriyorum Çağlar'ı illa alın diyen adamdı da o yüzden Çağlar'ı sürekli kötü bile oynasa oynattıysa bir şey diyemem. Bir de standart, yani Fenerbahçe'de adalet standardı maalesef yerle bir. Hak eden formayı giyemezken hak etmeyen formayı çıkartmıyordu. <clears throat> Bu sene bakalım ne olacak. Ama benim umudum yok. İnşallah ben yanılırım. İnşallah sizler yanılırsınız. Bizler yanılırız. Ama benim umudum yok açıkçası. Bu kafayla bu zihniyette yok. Jose Mourinho'ya yardımcılar yardımcılar düşünülüyormuş da. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Benim aktaracaklarım bu kısımda bu kadar. Kanalımıza ve diğer kanalımıza her türlü desteğinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki bizlerlesiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.